Hemşireler Günü'nü salgının gölgesinde kutlayan Beyaz Melekler, kendi hayatlarını geri planda bırakarak hastalarının canını kurtarmak için Fethiye'de de büyük mücadele gösteriyor. Hastalarının iyileşmesiyle büyük mutluluk duyan hemşireler onları alkışlarla uğurluyorlar. Fethiye Devlet Hastanesi Pandemi Merkezi İzole bölümünde görev yapan hemşireler canla başla çalışıyor. Dünya Hemşireler Günü'nde de hastalarının iyileşmesi için çaba gösteren hemşireler bu zor görevi nasıl ve ne şekilde yaptıklarını anlattılar.
Şu anda biz ikinci kat izolasyon biriminin önündeyiz. Arkadaşlarım birim sorumluları. Biz kendimiz burada 50 yataklı bir klinik burası ama pandemi süresince her hasta tek kişi yattığı için şu anda en fazla alabildiğimiz hasta sayısı 24. Şu anda da bizim 4 hastamız var. Genel durumları iyi, bir sıkıntımız yok. Kat komple COVID'e ayrılmış bir birimde. Buraya giriş çıkışlar kontrollü, ziyaretler yasak. Hekimlerimizin kontrolü altında hastalarımız.
Evet, sizi tanıyalım.
Adım Emine Şaşmaz.
Hemşireler Gününüz kutlu olsun bu
Çok
Teşekkür
arada.
teşekkürler, çok sağ olun.
ederim.
Sağ olun.
Dahiliye servisi sorumlusuyum. İzolasyon servisi olduk artık biz de. Hastalarımızı konforlu bir şekilde hizmetlerini vermeye çalışıyoruz. Evdeki ortamlarını aratmamaya çalışıyoruz. Mümkün olduğunca refakatçi almıyoruz yanlarına ama biz mümkün olduğunca kendilerine destek olmaya çalışıyoruz her konuda.
Evet, sizler de karantinadasınız.
Evet, tabii ki.
Evet,
Bizler de
Evet.
her ihtiyaçlarını sağlık hastalarımızın bizler karşılıyoruz bu süreçte.
karantinadayız. Hı hı. Bizler karşılıyoruz, evet.
Evet, Hemşireler Günü bugün.
Evet.
Ve görevdesiniz.
Evet.
Neler söyleyeceksin? Ve haftalardır da çalışıyorsunuz.
Evet. Yaklaşık 2 aya yakındır pandemi servisi olarak görev yapmaktayız. İnsanlara hizmet etmekten mutluyuz. Böyle bir günde de gelip bizi de ziyaret ettiğiniz için, unutmadığınız için sizlere de çok teşekkür ederiz. Başka rica ederim.
Biz teşekkür ederiz. Tüm hemşirelerin gününü nasıl kutluyorsun? Hemşire arkadaşlarının özellikle böyle bir dönemde sağlık çalışanı olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu ama tabii ki psikolojik açıdan da bizleri hani çok yorucu bir dönemdeyiz şu an. İzole bir servis olduğumuz için evimize gittiğimiz zaman çocuklarımıza sarılamıyoruz. Bize en burkan yönü o ama çok mutluyuz. İnşallah hani şu çok hastalarımız da kötü değil, Allah'a şükürler olsun. Can kaybımız da çok fazla olmadı.
Evet.
Burada çalışan tüm arkadaşlarımızın hepsi fedakarca çalışıyor. Hepsine yürekten kutluyorum hepsini. Çok teşekkür ediyorum. Hepsinin ellerinden Ellerine sağlık.
Evet.
Sağ olsun Ebru Hanım da bizi bu konuda, her konuda çok destekliyor. Kendisine de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendisinin de Hemşireler Günü'nü kutluyorum aynı zamanda.
Evet, Ebru Hanım, tüm hemşireleri günü nasıl kutlarsın?
Sağ olun, ben de aynı şekilde. Hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Bu süreçte gerçekten çok fedakarca çalıştılar ve hiçbiri de biz bu görevden çekileceğiz ya da imtina ediyoruz gibi bir yaklaşımda sergilemediler. Canla başla, hatta biz onlara ara ara işte kliniklerinizi değiştirebiliriz, sizi rahatlatabiliriz, rotasyon yapabiliriz gibi cümlelerle de yaklaştığımızda hepsi büyük bir fedakarlıkla hayır başhemşire hanım, biz kesinlikle olduğumuz yerden çok memnunuz ve çok gururluyuz dedi. Onlarla hepsiyle çok gurur duyuyorum.
Evet, sizin tanıyalım.
Benim ismim Gülşen Kışlak Aytekin. Kardiyoloji göğüs intaniye sorumlusuyum. Covid sürecine ilk biz başladık. Başladığımız dönemden beri bütün arkadaşlarım canla başla elimizden geldiği kadar ekibin üyesi olarak elimizden gelen en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Hastalara mümkün olduğunca manevi yönden de destek olmaya çalıştık. Bu sürece dediğim gibi ilk biz başladık. Yani en çok yorulan gruptan biriyiz.
Evet.
Hatta içimizden bir arkadaşımız da hani bu süreçte yattı olmasına rağmen.
Evet. Sevil hemşire.
Sevil, en başka bir arkadaşımız daha vardı.
Evet. Arkadaşımız, anladım.
Kendi ekibimizden birisi. Ama hiçbir zaman bırakmak istemedik. Ebru'nun dediği gibi değiştirmek istedi ama baştan beri bu süreçte mümkün olduğu şekilde elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Yani
Hemşireler Günü bugün.
evet, kolay.
Kolay gelsin. Hemşire gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun ziyaretinizden dolayı da. Yani ülke olarak, dünya olarak kötü bir süreçte, pandemi döneminde kutlanmak aslında iyi değil ama yani hemşireliğin en azından ekibin en önemli parçalarından birisinin olduğunu gösterdi bu dönem bize. Hem hastalığın yayılma sürecini engellenmesinde hem önlenmesinde, tedavi sürecinde de hemşireliğin ne kadar önemli olduğunu, sağlık hizmetlerinde çok önemli bir basamak olduğunu bir kez daha bu dönem bize hatırlattı. Sizin sayenizde bütün arkadaşlarım, bütün camianın Hemşireler Günü'nü kutlamak istiyorum. Hastane yöneticilerimiz olarak da bize gösterdikleri bütün destekten dolayı teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz. Şimdi izolasyon servisine gireceğiz. Neler var, hemşireler nasıl çalışıyor? Yakından, daha yakından tanıyacağız. Buyurun.
Buyurun.
Sizler buyurun.
Merhabalar.
Normalde arkadaşlar mesafeyi korumak için bu şekilde
Tabii.
Bariyer.
bariyerlerimizi oluşturuyoruz. Sosyal mesafeyi koruyabilmek adına.
Evet. Evet. Sosyal mesafe korunmuş bariyerlerle ve burada çalışan görevliler de var. Hemen onlardan da birer cümle alabiliriz. Hemşireler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Neler söyleyeceksin?
Ne? <laughs> Hemşire olmak hem zor hem güzel bir şey.
Hemşire olmak. Evet.
Yani herkesin evde kalmasını istiyoruz. Bugünlerin kısa kısa bitmesini istiyoruz.
Evet. Evde kalın, mesafenizi koruyun diyoruz.
Siz de söyle.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Buyurun. Neler söyleyeceksiniz?
Hemşireler Günü.
Hemşireler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Tabii sizin düşünceleriniz öncelikle.
Yani hemşirelik çok kutsal bir meslek. Bence çok sabır istiyor, merhamet istiyor, özgüven istiyor, fedakarlık istiyor. Onun karşılığını da hastalarımızı iyileşip gönderince alıyoruz. O da bizi mutlu ediyor. Böyle bir dönemde daha da bir özveri istiyor. Öyle. <laughs> Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İzole bölümüne maskelerini takıp özel elbiselerini ve galoşları giyip gerekli dezenfektelerini yaptıktan sonra giren hemşireler özel odalarda karantina altında bulunan hastaların yanına giderken de diğer izole kıyafetleriyle çizmeleri giyip korunuyorlar. Fethiye Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı Operatör Doktor Fatih Özyer hemşirelerin gününü tebrik etti.
Öncelikle bu zor süreçte tüm hemşehrilerimize, tüm fedakar hemşehrilerimize bize yardımcı oldukları için, çünkü bu işin bel kemiği hemşireler, kendilerini bugününü tebrik ediyoruz. Kendilerine kolaylıklar diliyoruz. Onlar olmazsa bu iş olmaz. Kendilerine minnettarız, şükranlarımızı sunuyoruz.
Evet, pandemi hastanemizde ya da pandemi bölümümüzde bugüne kadar yaklaşık pek çok tedavi olan oldu. Bir rakam verebilir misiniz? Yaklaşık bir rakam.
Ya resmi rakamları bilahare açıklayalım ama biz bu işi şahsen kendi kanaatim güzel yönettik. Hala da yönetmeye devam ediyoruz. Hasta sayımızda belirgin bir düzelme var. İnşallah tedbirlere devam edersek, böyle devam edersek biz bu işi aşacağız. Bu işi başaracağız.
Evet.
Ben de bugün tüm hemşire arkadaşlarımızın, beraber çalıştığımız mesai arkadaşlarımızın Hemşireler Günü'nü kutluyorum. Hastanemizde şu an için gayet güzel bir sağlık hizmeti sunumu Fethiye olarak gayet güzel gitmekte. Biraz önce Fatih Bey'in de bilgi verdiği gibi. Bunun haricinde sadece pandemi hastaları değil, diğer hastalarımıza da, normal hastalarımıza da poliklinikte hizmetlerimizi devam ettiriyoruz. Operasyonlarımızı, ameliyatlarımızı devam ettiriyoruz. Size de teşekkür ederiz.